Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk csgonet bakiye kodu veriyorum.
Aslan Ezgi.
Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Arkadaşlar selamlar, yeni bir csgonet videosuyla daha karşınızdayım. Bugün efsane bir haberim var sizlere.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Sürekli bu csgonet videolarımızı izleyip siteye bakiye yükleyen izleyicilerimiz arasında 200 liralık güzel bir skin çekiliş yapacağım. İster AK-47, ister M4, ister AWP. Kazanan kişi bunlardan herhangi birini elde edebilecek. Katılım şartlarımızda ne olacak videonun ilerleyen dakikalarında göstereceğim. Şimdi daha fazla uzatmayalım. Son gelen kasalardan hemen birazcık açıp videomuza devam edelim. Bu arada bir önceki videomuzun itemlerini de envanterde beklettim. Eğer batışa doğru geçersek onları da satar, daha güzel katlamayı deneriz. Şimdi ilk açımdan bayağı bir katladık. Yani 400 verip 1000 aldık. Bir tane daha koyduk, 300 aldık. Tamam, biraz soğutalım bu kasayı. Daha sonra devam ederiz. Elon Musk açacaktım ama sözümüzün eriyiz arkadaşlar. Ben bu kasaya küstüm. Uzun bir sürede açmayacağım. Şöyle 3 tane Squidward'de açalım. 642. Tamam, hiç sıkıntı yok. En azından batmadık. Çok katlayamasak da hiç problem değil. Devam ediyoruz. CSGO.com kasası da şöyle baktığın zaman kaçtı lan? 50 birim miydi? Aynen 52 birim olmuş. Tak diye birazcık açalım. Belki burada gözüken bir sürü bıçlardan bir tanesini elde edebiliriz yakın sürede. Şimdi arkadaşlar diyelim ki sizler de CSGO.net'e bakiye ekleyip katlamak istiyorsunuz. Benim bu yapacağım 200 liralık çekilişe de katılmak istiyorsunuz. Buradaki promo kod yerine bugünden itibaren Furkan kodunu kullanırsanız da yine %40 bonus bakiye kazanacaksınız. Bu Furkan kodumu kullandığınızı bana SS olarak Discord sunucumda paylaşırsanız kullanan kişiler arasında güzel bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Bana buranın SS'ini nasıl atarsınız? Ödeme geçmişini tıklayıp oradan Furkan kodunu kullandığınıza dair SS'i atabilirsiniz. Discord sunucumda da csgonet kanalına girerek de oraya SS'lerinizi gönderebilirsiniz. Dediğim gibi bu çekiliş sadece bu yeni gelen Furkan kodumu kullananlar arasında olacak. Hepinize bol şans diliyorum. Attığınız bakiyelerin SS'ini bana atmayı unutmayın lütfen. Devam ediyoruz. 3000 birimlik bir bakiyemiz var. Oğlum tek bana benzettim bunu lan. Neyse, tak diye bir tane daha koyduk. 389. Devam ediyoruz. 2500'lük bir bakiyemiz kaldı. Hemen ikinci kasadan katladık. Güzel. Battık. Az önceki katlamamız hiçbir anlam ifade etmedi şu anda bize. Onu görmüş oldum. Düşük bakiye ile bıçak kazanmayı çok istiyorum ama uzun zamandır böyle bir şey elde edemedik. Açıkçası kasası da yok. Diyecektim ki All in Deagle gelmiş. Abi oyunun En iyi Deagle skin'i. Şimdi görmüş olduğunuz gibi 2100 birimlik bir bakiyemiz var. Ben bu kasayı açacağım birader. Bakın tüm bakiyemizi harcasak dahi bir tane bile çıkarırsak bu Deagle'dan her türlü kâra geçeceğiz. O yüzden açabildiğim kadar açacağım. Yıllardır olmayan kasa bu videomda karşıma çıktı. İnanılmaz sevinçliyim bu yüzden. Bir tane lan hadi be. Zorlamadan çıkarsa hem karımızı ederiz hem de Deagle'ımıza sahip oluruz. Umarım yıllar sonra katlatırsın bana ya. Gerçekten çok istiyorum. Hadi 350 dolara kadar çıkmış bu arada fiyatı. Sitenin bakiyesine göre de 2500 birim. Devam ediyoruz. Tak bir tane hızlı açtık. Bir tane yavaş açacağız. Ben bu Deagle'ı istiyorum abi. Oyunun en efsane kasası diyebiliriz. Ulan %1 şans bile yokmuş bunda ya. Bayağı düş... Lan. Ah be. %1 bile değil arkadaşlar. Yani 100 tane açınca 0.2 tane çıkıyormuş. Öyle söyleyeyim size. Tak diye bir tane daha hızlı koyduk. Ben bunu çıkaracağım abi. Ben bu videoya heves ettim. Bunu çıkarmak istiyorum ama evet, şu an bayağı kötü gidiyoruz arkadaşlar ama gerçekten bu heyecanıma sizler de dahil olsun istiyorum. O yüzden açmaya devam edeceğim. Dediğim gibi önceki videodan çıkardığımız skinleri de satmadım. Lan en azından şuna bir %1 şans verseler gerçekten çok tatlı olurdu. Ama maalesef %0.2 abi. Evet. Ya da 100 binde 283 tane çıkıyormuş. O 283'ten bir tanesi olmadık mı? Tak. Oğlum gerçekten çok zorlaştırmışlar ya. Bir tane daha yavaşlatalım. Çıkarmayı çok istiyorum ama görmüş olduğunuz gibi bayağı zor. Bayağı zor. Hani AWP kasasını biliyorsunuz %1 şansla çıkıyor ondan. Ama bu 4 katı daha zor arkadaşlar. Ulan be, şuradan bir tane çıkarsaydık videomuz ne şenlenirdi ya. Tak. Bir tane daha koyduk. Evet, dediğimiz gibi sözümüzün eriyiz dostlar. Satacağız, açmaya devam edeceğiz. Yani bu kasa gerçekten bir yıldır falan yok. En son Facebook yayınlarında açıyordum bu kasayı. Daha sonra Twitch'te de azıcık açtım. Daha sonra yok oldu gitti. Bir daha da açamadık. O yüzden şöyle geldim. Bir 4 tane daha yapıştırdım, olmadı. Yavaş açalım. Çıkarmayı deneyeceğim abi. Bu videomuzun ana konusu bu olacak. Bu arada lütfen yeni gelen kodum Furkan'ı da kullanmayı unutmayın. Çünkü bu benim için çok önemli arkadaşlar. Tak bir tane daha koyduk. FB'yi kullanıyorsunuz biliyorum ama bu videomuza özel. Bu andan itibaren biraz da Furkan kodumu kullanırsanız çok sevinirim. Bir şeyi test ediyoruz. Onun için bunu istiyorum sizden. Hadi lan bir tane daha istiyorum ya. Bir tane istiyorum bak. Bir tane Deagle istiyorum. Çok mu şey? Bayağı açtık. Yani şu an çıkarsak bile zarardayız ama yani Blaze'in tadı farklı. Gerçekten farklı. Tak bir tane daha açtık. Oğlum yani izleyicilerimize gösteriyoruz okey ama bu kadar çıkmazsa da onlar da zevk almaz. Hani bir tane çıksın sevinelim ya. Oğlum zaten 100 bin tanenin 1000 tanesini açtık. Niye hala çıkmadı? Açmaya devam ediyorum hızlı bir şekilde. Dediğim gibi son bir kozum var. Onu da kullanacağım.
En son AWP'yi satacağız yani, yapacak bir şey yok. Çok zorladı. Çok zorladı. İnanılmaz zorladı. Acaba aklımda bir kurnazlıklar var ama yapsam mı onu diye düşünüyorum. Şimdi bu 1700 birimlik bakiyemize biraz all-in AWP açsak, bir tane buradan AWP gelse işte bu kadar. Bakiyemizi 3000'e katlamış olduk. Bir 3300'de biraz daha açacağım. Belki bir tane daha çıkar. Bak %1 iken çıkıyor ama %0,2 çok zor. Vallahi çok zor. Bizi bitirdi yani. Bayağı bir bakiyemiz kayboldu. Ama yılmak yok, devam. Bak şu an bir tane AWP gelmesi lazım. Evet, an itibariyle zarara geçiyoruz. Evet, keşke 3500'deyken yine Deagle açmaya devam etseydim. Çünkü şu an AWP'den de şansımız yaver gitmiyor. Hay Allah canını almaya. Gerçekten inanılmaz battık beyler. İnanılmaz. Bir Deagle uğruna. Bir Deagle uğruna inanılmaz battık. Ama üzüldüm. Tabii üzüldüm vallahi. Yalan yok şimdi. Üzülmedim diye yapacaktım ama lan nasıl üzülmeyeyim ben? Önceki videonuzun şeylerini de sattık. Yani şimdi çıkmadı, okey. Ama ben bunun öcünü alırım arkadaşlar. Gerçekten alırım. Yapacak bir şey yok. Yani şurada kaç bakiyemiz kaldı ya. Ne zormuş lan, bak görünmüyor bile. Lan be. Bir mucize olsa da dursa. Aha. Neyse arkadaşlar, battık ama sorun yok. Yıllardır gelmeyen kasa CSGO.net'e geri geldi. Aynı zamanda yeni kodumuz da aktif oldu. Lütfen Furkan kodumu kullanmayı unutmayın dostlar. Dediğim gibi Discord sunucuma gelip csgonet kanalına SS atarsanız kullandığınızın kanıtını şurada ödeme geçmişine tıklayarak benden 200 liralık çekilişe katılma hakkı kazanacaksınız. Zaten Discord'da her birinizi görüp isminizi kaydedeceğim. Umarım bir sonraki videomda da görüşürüz. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.
Siktim manitanı, attım jeton, bir ilkim. Suratına çektim sifon, değiştim görsen dersin kim o?
Amcas amcas siyah filmdi bu pastak, piyasayı sikiyorlar bir tam gaz bitte takla le label cambaz. Efendi de efendim bize bak sen neden birden bilendin. Pat pat patlak tutmaz frenim olduk her şeyden bayağı bir emin. Valla siyah şartı ben seni gidi sur tüketme bizi tez. Kaçamaz bizden güzellik karılar veremem para.